Herkese merhaba arkadaşlar. Bizi heyecanlandıran noktaya geldik. Ee, Unimog'umuzun yapım süreci başlıyor. İlk olarak boyadan başlıyoruz. Ve şimdi neredeyiz? Size bir sürprizimiz var demiştik. İçimize sinen, güvenebileceğimiz birkaç yerle, ustayla görüştük ama birçoğu işte ben bu arabayı nasıl sökeceğim, parçaları nasıl takılacak derken bütün soruları Koluman çözdü. Mercedes-Benz Koluman bize sponsor oldu. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyoruz. Biz de kalktık Mercedes-Benz Sancaktepe Koluman'a geldik arkadaşlar. Şimdi yapım sürecimiz başlıyor. Bugün pazartesi. Süreci hep beraber göreceğiz ve rengimizi hala seçmiş değiliz. Renk konusunda burada tekrar bir masaya oturacağız. Hadi gidelim, ben çok heyecanlıyım. Bir an önce içeri alalım.
Buraya karavanımızla geldik. Aracımız burada yapılacak.
Şu an kaporta bölümüne geldik. Şuradaki sarı civcive bakar mısın?
<laughs>
Biz de böyle şey tren raylarında gidebilmek için taktıralım mı?
Evet. Şu aparatlar sayesinde gidiyor tren rayları da çok tatlı.
Taktıralım ya, çok pahalı değilse.
Yakıt tasarrufu yapar.
Yakıt tasarrufu, gideceğimiz yolda arazi şartları yok.
<laughs>
Gir ak git ya tren rayında. Bence gayet mantıklı.
Unimog artık içeride, burada söküm işlemi gerçekleşecek. Bu esnada bizimle Ali Bey ilgilenecek. Teşekkür ederiz Ali Bey.
Evet, merhaba abi.
Merhaba.
Biraz aracı geciktirdik ama sanırım yarın başlıyor muyuz abi?
Evet, yarın sabah Bismillah deyip başlayacağız. Ee, renk değişimi olacak. Ara...
Şimdi kabinimiz rengi değişiyor. Kalan kasa ve jantlar, alt şase siyah olarak konuştuk abi.
Evet.
Peki bir ay, bir buçuk ay gibi biz birkaç teklif almıştık. Sizin teklifiniz nedir bu konuda <laughs> abi?
Ben on günde teslim edeceğim aracınızı.
O çok iyi.
Çok iddialı bir süre abi.
Komple renk değişimi. Evet.
on gün sonra bu hazır olacak mı yani?
Olacak.
Bu bir rekor. Daha önce iki üç tane Unimog boyandı. Bir ayda teslim oldu abi. Çok çok iddialısın ama şimdi burada yani koca otobüsleri beş altı günde <laughs> bitirdiğinizi görünce tabii ki şaşırmamak lazım. Yarın aracımıza başlıyoruz. Bu arada e, Unimog'ların sadece satışı Koluman tarafından yapılıyor değil mi Türkiye'de?
Tek yetkilisi satışta distribütörü Koluman'dır. Unimog.
Bugün sıfır bir Unimog almak istesek sizi bulmak zorundayız. Başka seçeneğimiz yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Güzel. O zaman yarın sabah arabamızı sökmeye başlıyoruz.
Aracımıza şu an başlandı. Kolay gelsin abi. Bu akşama bitireceğim diyorsun.
Evet, inşallah parça bitireceğiz.
Nasıl kıyacağız buna parçalamaya ya? O kadar da tatlı duruyor ki bu askeri rengi. Ana. Kap <laughs> Kaput bu kadar kolay mıydı? Vay, öğrendiğim iyi oldu. Araba sanırım yapboz gibi kurulmuş abi. Bu şunu alırken bir şey için söküldü orada, çat diye bu da çıktı. Aha. Evet arkadaşlar, bir Unimog parçalamak üç dakika falan <laughs> sürüyor galiba. Ha, ön panjur da çıktı. Arabamız yok. on dakikada gelinen boyut. Kaput, panjur, çamurluk. Kendim de sökermişim ben bunu ya. Arabamız orijinal galiba. Daha önce hiç işlem görmemiş.
Kesinlikle.
<laughs>
Bari hiç sökemez. Şu yaşta bir aracın böyle civatalarını bu kadar rahat sökemez. Yine bu asker arası olmasa kapalı alan olduğu için tabii.
Değil mi? Hep normalde bunların hepsinin paslanmış, çürümüş olması lazım.
Paslanmış, çürümüş, civataların çoğu çıkmaz. Ama
Gayet tertemiz, rahat rahat çıkan bir araç.
Gel beraber yapalım. Ama mecbur bir tuş ekleyeceksek komple sökeceğiz abi. Mecbur.
Basit. Öyle çok şey
Bu kadar. Mis gibi. Şu an koltuk da indi. Koltuksuz gayet geniş bir arabaymış ya. Öğlen molasına girmiştik. Aracımız bayağı parçalandı. Kapılarımız söküldü. Kolay gelsin abi. İç torpido, direksiyon kaldı. Sonrasında çıkan kapılarımız, koltuğumuz bayağı bayağı hazırlandı ya araba. Bir günde çok iyi ilerleme. Şu an saat kaç hatta? Saat on üç on beş. Sabah dokuzda başlandı. Brandamız söküldü. Şu anda kupadan kasa ayrılmaya çalışılıyor. Ki şase rahat boyanabilmesi için şasenin. Bu arada biz Koluman'ın bahçesinde izin aldık. Burada kalıyoruz. Karavanımız hemen burada. Burada uyuyan minik bir fare varmış. Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Ben sabah dokuzdan beri çalışıyorum.
Öğlen oldu ama.
Arabayı parçaladık.
Ama ben alerji oldum bak, her yerimde patladı. Çok üşüyorum. Böyle biraz.
Evet, hep bahane, hep bahane, hep bahane. Tost, ayran, çay, simit ne var?
<laughs> Acıktın mı?
Biraz.
Tamam, hazırlayayım şimdi.
Bir poğaça bir şeyler olsa olur yani.
Tamam.
Bayağı söktük arabamızı, ilerlettik. Şu an kasamız sökülüyor. Bayağı bayağı yani gerçekten dedikleri gibi galiba on gün içerisinde bitecek araba.
Hadi bakalım inşallah, çok heyecanlıyım.
Ama zor yani. Yani ama on beş yıllık arabanın parçaları gayet rahat sökülüyor bir tanem. Pas yok, bir şey yok.
Aa, gelip göreceğim.
Evet, yani kolay sökülüyor.
Çok istiyorum görmeyi ama şu an çok üşüyorum.
Aynen, bir gel bir yer bak istedim.
Üşümem geçince geleceğim.
<laughs> Yarın bakarsın o zaman.
Aracımız kabin sökülmek üzere vincin altına gidiyor. Kasamız ayrılıyor. Sonunda başardık. Sökerken bizi uğraştıran iki <laughs> tane parça vardı. Şu vidaların içerisinde tutan pimler. Kasamız ayrıldıktan sonra aracımızı ileriye alacağız. Bu kadar. Bu arada Unimog'umuzun orijinal fabrikasyon kürekleri, baltaları hala üzerinde duruyor. Arkaya da sehpamızı koyduk. Kasayı indirdik. Şu an
Durum ne abi oralarda?
Buradan oturdu abi.
Değil mi? Çok güzel.
Gayet sağlam. Şu ortadaki sanırım o yuvarlak boru bozuyor her şeyi.
Bu vida kafası attı mı ortaya?
Unimog'umuzda eleştirebileceğim tek nokta var. Tek bir hata. Yani şu jantı buraya koyulmuş. Ama burada yağmurlu, çamurlu, karlı havalarda bu jant paslanıyor. Burada bir delik olmadığı için suyun gidecek yeri yok. Yani bunu nasıl düşünmemişler? Ya da bir delik vardı, burada kapandı. Bilemiyorum, onu jantı sökünce göreceğiz. Şu an tavan döşememiz sökülüyor. Kolay gelsin abicim.
Sağ olun. Şu an döşemeyi söküyoruz. Evet, <laughs> itinalı bir şekilde.
Sökülmeyen bir parçası yok ama değil mi aracın?
Kesinlikle evet. Aracımız çok yaşına
on yedi yaşında olmasına rağmen herhangi bir pas, sökülmeyen, edilmeyen bir yeri yok aracın.
kesinlikle hiçbir şekilde bir sıkıntı çekmedik. Gayet rahat bir şekilde. Araç çok temiz bakılmış.
Evet Dilara Hanım, aracımız nasıl gidiyor sizce?
Bence çok hızlı gidiyor. Hiç bu kadar beklemiyordum. Hemen hemen sökülme işlemi bitmiş. Akşam altıya kadar biter herhalde.
Yani çok az kaldı.
üç saatte.
Yani tahminlerimden çok çok ötesinde ve çok hızlı çalışıyorlar yani. Yani burada da şöyle bir olay var. Aracın parçalarının kolay sökülebilir olması. Vidalar paslı değil. Ana, tornavida veya anahtar vurduğunda bütün parçalar geliyor.
Şu şeyler ne işe yarıyor bunlar?
Hava.
Hava mı burası?
Artı eksi. Biri giriş.
Peki bu kapalı mı durmalı, açık mı?
Ya o koruma amaçlı, buraya kir pas girmesin. Yani çamur dolmasın. Lazım olduğunda şimdi bunu açıp tertemiz ama burası çamur dolu olsa sıkıntı.
Tamam.
Diğer aldığın hava hortumunun içine çamur karışıp sıkıntı olabilir. Arabamızın en zor yeri bu kısmı mıydı?
Kesinlikle abi.
<laughs>
Atarsa birden bak. Denge.
Atmaz o. Camı açsana paşa. Camı. Ya dünyayla alakası yok ki zaten. Kesmiş şimdi.
Tamam.
Tamam, ver bana. Bunu nereye alalım?
Aracımız tamamıyla söküldü ve bitti.
<laughs> Söküm işlemi bitti. Evet, koltuklara kadar söküldü.
Bir direksiyon kaldı.
Direksiyon sökülmeyecek mi?
Ön cam sökülecek ama şimdi e, zımpara boyahaneye gidecek ya bir tane. <laughs> Direksiyonsuz nasıl gidelim?
Tamam. Çok mantıklı <laughs> söyledin.
<laughs> Şu an her şey hazır. Şase zaten komple boyanacak.
Şu görülen parçalar işte tavandır.
Şu tavan, e, sunroof,
Ondan sonra direksiyon gibi parçalar.
şu ayna malzemeleri.
Evet, bir kısmı e, bir kısmı alkantre kumaş kaplanacak, bir kısmı da karbon kaplanacak.
İçeriye böyle bir güzel yolculuk edilebilecek spor bir hava katmak istiyoruz ama deneyeceğiz bakalım. Başarabilecek miyiz?
Hızlı bir söküm süreci oldu.
Olacak mı? Kesinlikle.
Aracımız sökümü tamamlandıktan sonra zımpara aşaması için buraya geldi. Mercedes-Benz Koluman'a buradan tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.